Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Allah'ım, bugün içinde ellerimizi yüce dergahına açtık, sana niyaz ediyoruz. Ey Rabbim, dualarımızı kabul eyle, bizi dergah izzetinden boş çevirme. Allah'ım, şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan, hatalarımızdan dolayı çok pişmanız. Ey Rabbim, sen tevvapsın, sen gafursun, sen raufsun Allah'ım. Günahlarımızı bağışlayacak ancak ve ancak sensin. Allah'ım, bizi af eyle, bize mağfiret eyle. Ey Rabbim, bugünümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bugünü rızana layık bir şekilde geçirmeyi ve her daim ibadetlerimizi ihlas içinde yapmayı bize kolaylaştır Allah'ım. Ey Rabbim, bizi sana layık kul eyle, Habibine layık ümmet eyle, amellerimizi ve ibadetlerimizi ihlasla yapmayı bize kolaylaştır. Allah'ım, ömrümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl, senin rızan doğrultusunda bütün işlerimizi yapmayı nasip eyle.
Ey Rabbim! Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet eyle bizleri. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşamayı ve onun sana kulluk yaptığı gibi kulluk etmeyi bize de nasip eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini ihya etmeyi, bütün hayatımızda onu kendimize rehber edinmeyi bize kolaylaştır Allah'ım. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden ne hayırlar istediyse biz de o hayırları istiyoruz. Bize lütfeyle Allah'ım. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne tür sıkıntılardan sana sığındıysa biz de sana sığınıyoruz Rabbim. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, ümmet olarak bize basiret ve feraset ihsan eyle. Hakkı hak olarak bilip ona sarılmayı, ona ittiba etmeyi ve batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı bize kolaylaştır Allah'ım. Ey her şeye kadir olan, bir ve tek olan Allah'ım, biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca sana dua ederiz. Allah'ım, bütün dualarımızı dergah izzetinde kabul ve makbul eyle. Ya Rabbel Alemin, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü maddi ve manevi sıkıntılarını en iyi sen biliyorsun Rabbim. Bu sıkıntıları giderecek olan da ancak ve ancak sensin Allah'ım. Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin maddi ve manevi bütün sıkıntılarını gider Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin hastalarına şifalar ihsan eyle. Borçlu olanlara kolaylıkla edalar ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, bize her daim hayırlar ihsan eyle. Ümmet olarak bize birlik ver. Birbirimizin dertli de dertlenmeyi bize kolaylaştır Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sana sık yaptığı dualarla biz de sana niyaz ediyoruz. Allahümme e'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ey Rabbim, sana hakkıyla, hakkıyla güzel kulluk yapmayı ve hakkıyla şükretmem hususunda bana yardım eyle. Allah'ım, ibadetlerimi ihlaslı bir şekilde yapmam hususunda bana kolaylık ver.
Ey Rabbim! Her şeye hakim olan ancak ve ancak sensin. Kalplerimizi en iyi sen biliyorsun Rabbim. Sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize koy. Sevmediğin ve razı olmadığın bütün kötü şeylerin de soğukluğunu koy kalbimize. Ey Rabbim! Şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek yapmış olduğumuz bütün günahlarımızı bağışla, bize merhamet eyle. Günahlarımızdan dolayı bize darlık ve sıkıntı verme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bize maddi ve manevi zenginlik ver. Verdiğin zenginliğe de hakkıyla şükretmeyi bize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bütün ibadetlerimizi, dualarımızı, namazlarımızı, oruçlarımızı riyadan uzak, ihlaslı bir şekilde yapmayı bize kolaylaştır Allah'ım. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla niyaz ediyoruz. Ya mukallibel kulubi, sebbit kalbi ala dinike. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, kalbimi dinin İslam üzere sabit kıl. Allah'ım, bu duanın sırrına hepimizi mazhar eyle. Ya Rabbel Alemin, bizi dünyanın her türlü sıkıntılarından muhafaza eyle, ahiretin de sıkıntılarından bizleri muhafaza eyle. Allah'ım, bize hayırlı, bereketli bir ömür ihsan eyle. Hayırlı bir ölüm ile iman üzere buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek kelime-i şehadet ile, iman ile bu dünyadan göç etmeyi bize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi ahiretin her türlü zorluklarından kurtar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında haşrolmayı bize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bütün dualarımızı, yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, namazlarımızı dergah izzetinde kabul ve makbul eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.